Siyasi partilerimizin sayın temsilcileri, değerli basın mensupları, saygıdeğer hanımefendiler, beyefendiler ve tüm zorluklara, olumsuz hava şartlarına rağmen kişisel çabaları Ankara'dan ve yurdumuzun dört bir tarafından burada bulunma iradesini ortaya koyabilmiş emek, kahraman, onurlu, emekli meslektaşlarımız, hoş geldiniz, onur verdiniz. Tabii böyle bir günde bizleri yalnız bırakmayan değerli emektar bandocu meslektaşlarımıza da ayrıca teşekkürü borç biliriz. Burada küçük bir açıklama yapma gereği duyduk. İktidar partisi dahil hemen hemen tüm siyasi partilerimize ortak içerikli metin ile davetiye gönderdik. Bizim sıkıntılarımıza ortak olmak, dertlerimizle dertlenmek niyetinde olan siyasi parti temsilcilerimiz katılım sağlamışlardır. Kendilerine bir kez daha teşekkür ediyor, hoş geldiniz diyoruz. Türk Silahlı Kuvvetleri'nde emeğiyle birlikte canını ortaya koyan emektar astsubaylarımızdır. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin onur ve şerefi emekli astsubaylarımızın kıymetlisidir, kutsalıdır. Aidiyet hissimiz Türk Silahlı Kuvvetlerine son derece yüksektir ve devam etmektedir. Ancak ilgili makamlarla şunu bilmesinde fayda vardır. Astsubay emeklilerinin sosyal yaşam içerisindeki konumu ve kamuoyundaki algısı esasen Türk Silahlı Kuvvetleri'nin ve ilgililerin itibarıdır, onurudur. Bizler bugün burada Türk Silahlı Kuvvetleri'nin fedakar, kahraman ve subayları olarak iktidar tarafından defaten ve yıllardır söz verilmiş olmasına rağmen verilmeyen, ötelenen haklar ve sorunlarımızı dile getirmek, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin hiyerarşik düzeni içinde skalası bozulan, skalası bozulan ekonomik yapıyla ilgili düzenlemeye ihtiyaç olduğunu haykırmak, duymak istemeyenlere duyurmak, görmek istemeyenlere göstermek için bir araya gelmiş bulunuyoruz. Tüm inanç, azim ve kararlılığımızla burada bulunuyoruz. Haklarımızı sonuna kadar arayacağız, alacağız, alana kadar devam edeceğiz.